Baksana kayısını hep yanmış.
Önüne bak, önüne bak.
Öyle bak.
Ön düşeceksin.
Bu tarafa.
Bak çiçek var orada, çiçek.
Şöyle tut.
Hadi yakaş, aç aşağı girme hemen. Şunların resmini alacağım.
Ha gel, aha gel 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 bak.
Geçti geçti, daha geri gelmez.
Azra. Hadi gel.
Gitsin gitsin.
Ha onun dibine.
Hayır hayır, onu bırak.
Tamam. Aha çiçek.
Düşersin, oraya gitme.
Aha çiçek. Aha çiçek. Aa, aha. Gel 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 gel. Aha bak bak bak. Poyraz gel. Burada çiçek senden şey toplayalım gel. Aha gel. Gel oğlum böyle yapalım gel. Dedesi fotoğraf çek gel gel fotoğraf çekelim.
Hadi babaannen yanına gitsene.
Gel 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 koş. Gel gel gel. Aha. Çek lan beni. Çıktı. Kesin biri var.
Gel, düşersin.
Poyraz. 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 Gel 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 gel. Gel oğlum gel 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 gel. Hatta varmış orada gel hatta varmış. Alo ne güzelmiş bak hatta. Ay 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 çiçek de varmış orada. Çiçek. Bak çiçek. Aslı'ya götür o çiçeği al da. Çiçek. Bu yana geçme gel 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 orada kaka var gel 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 bu yana gel kaka var orada gel.
Bırak bırak oynasın.
Gel oğlum gel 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 orada kaka varmış gel. Gel kaka varmış orada gel. Kaka varmış orada gel. Gel. Çiçek varmış. Çiçek.
Gitsin alsın gitsin çiçekler.
Durmuyor ki. Tepesi kırmızı olanlardan bahçeye kırmızı kırmızı. Gel oğlum gel ne varmış orada paşa? Ne varmış oğlum orada gel. Haho da varmış orada. Haho. Ne diyormuş o? Aa, köpekler yatıyor yatıyor. Ne var?
Demek ki her yeri kurutuyor bu köpekler. Ağacı bile kurutuyor.
Yok.
Ha, yok. Yavaş, oradan yavaş. Şşt. Gel.
Yavaş koşacaksın.
Lan yavaş, nereye gidiyorsun? Gel.
Yavaş yavaş. <laughs> Parka gidiyor çocuk ya.
Bakalım gideyim.
Hı.
Ben babam.
He, git hadi.
Ben gideyim aha.
Ha, gel kuş su içsin, su bırak. Bırak su içsin kuş, bırak.
Ben gideyim Poyraz.
Gel.
Poyraz.
Sen git git, tamam.
Poyraz bak bak Poyraz. Bay bay.
Hadi gel. Hadi oyna oyna, bırak.
Poyraz beni yakala Poyraz.
Gel hadi gel buraya gel. Gel buraya gel Poyraz. Gel. Şş. Buradayım. Gel. He, ne varmış orada? Işık varmış, hadi git.